Şimdi ne yapalım? Alev topunu direkt sallayacağım. Sağdan da alacağım biraz. Alsın alsın. Nereye gidiyorsun ama? Gitme öyle. Tamam. Ne yapalım şimdi? At şunu bir. Arkasına büyücü atacağım. Ya da fişekçi mi atsam? İskeletler keser onu direkt. Oku çok geç attın ya. Niye attın? Atmasaydı daha kârdaydı. Oo, fişekçiyi de kesemedi. Aa, ana kuleyi açtı o da gidip. Bir kere geçmedik yani. Ne yapıyorsun lan? Ne atıyorsun öyle? Pekka atabilir. Benim yapacağım o yaptı. Bekleyelim. Hasar olarak öndeyiz zaten. Böyle bir kartlar dönsün. Boş iksir gitmesin. Biraz dalgamızı geçelim adamla. Sus. <laughs> Okları da yok ki. İyi izle. Küt. Aga oyun bitti ya. Salsam mı acaba? Vallahi diyorum. Yo, oynamayı bilmiyorum.